Diferansiyel denklem sistemleri örnek soru üç. Bu videomuzda diferansiyel denklem sistemleri konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, telaffuzlara çok takılmayın. Solve the initial value problem x türev t eşittir a çarpı xt where a eşittir ikiye iki bir matris verilmiş and x sıfır eşittir sıfıra bir şeklinde sütun vektörü olarak verilmiş. Şimdi buradaki diferansiyel denklem sistemine baktığımızda verilmiş olan A matrisi ikiye iki olduğundan dolayı iki fonksiyondan oluşan bir diferansiyel denklem sistemi ile karşı karşıyayız. Şimdiye kadar çözdüğümüz ilk iki örnekte üçe üçtü ve oldukça zorlu örneklerdi. Sınavlarda daha çok sorulanı ikiye ikidir. Ve burada onunla ilgili bir örnek yapacağız. Herhangi bir yöntem bize dayatılmadığı için matrisi de gördüğümüz için matris metodu, yani eigenvalue, eigenvektör kullanarak sorularımızı çözeceğiz. Genelde diferansiyel denklem sistemlerinde özellikle bir yöntem söylenmediği sürece burada verilmiş olan matris sabit sayılardan oluşuyorsa hepsi matris metodu, yani öz değer, öz vektör kullanarak diferansiyel denklem sistemini çözeriz. İlerleyen örneklerde özellikle yöntem söylenecek. O durumlarda burada yaptığımız işlemleri tabii ki yapmayacağız. İstenen yöntemi uygulayacağız. Şimdi öncelikle bu diferansiyel denklem sistemini bir net olarak görelim. Buradaki x türev t, x bir türev t, x iki türev t'yi temsil etmektedir. İsteyen buna xt, yt de diyebilir. Çok önemli değil. x bir, x iki daha yaygınca söylenen halidir. Onlar hiç belirtilmediği için belli değil. Biz yazabiliriz istediğimizi. Eksi üç, sıfır, iki, x bir türev t, şey x bir t, x iki t. Bu bölümde türev yok. Çoğunlukla sorularda buradaki t değişkenini koymadan yazarlar. X türev eşittir ax şeklinde. Biz bu ifadeye baktığımızda buradaki x'lerin t değişkenine bağlı olduğunu kendimiz yorumlarız. Yazılması daha doğru olanıdır matematiksel olarak ama yazılmaması çok yaygındır. Buradan diferansiyel denklemlerimiz. Yukarıdaki x bir türev t eksi x bir t eksi üç x iki t. Bunları yapmamıza gerek yok soruda. Ben sadece diferansiyel denklem sistemlerini net görelim diye yapıyorum bunları. Bunun soruda hiç yapılmasına gerek yoktu. Diferansiyel denklem sistemleri neymiş görelim, ona göre ilerleyelim diye yapıyorum ben bunu. Bununla burayı çarpıyoruz. iki x iki t. Başlangıç koşulumuz var. Bunun anlamı da x birde sıfır konulunca sıfır çıkmış.
x iki de sıfır konulunca bir çıkmış. Bunları bunların karşılarına ok olarak koymak mantıklı değil. Bunlar da başlangıç koşullarımız. Bizim böyle bir diferansiyel denklem sistemimiz varmış. Onu bize kısa görüntüsüyle vermiş. Şimdi bu şekilde bir soruyla karşılaşınca bu yukarıda yaptık, yazdıklarımın hiçbirini yapmanıza gerek yok. Birinci adım, buradaki matrisin öz değerlerini bulacağız. Arkasından da her bir öz değere karşılık öz vektörleri bulacağız. Köşegenlerden lambda çıkartıp determinantını alıyoruz. Eksi bir eksi lambda, eksi üç, sıfır, iki eksi lambda eşittir sıfır diyoruz. Düz çizgi determinant anlamına geliyor burada. Köşeli yapmayalım burayı. Köşeli yaparsak başına det yazmamız gerekir determinantı belirtmek için. Bununla bunun çarpımından bununla bunun çarpımını çıkartacağız. Zaten bununla bunun çarpımı kalır. Bu ikisinin çarpımı sıfır ediyor. Eksi bir eksi lambda çarpı iki eksi lambda eksi eksi üç çarpı sıfır eşittir sıfır diyoruz. Şurası kalıyor zaten. Eksi bir eksi lambda iki eksi lambda. Buradan öz değerlerimiz, burayı sıfıra eşitlersek lambda eşittir eksi bir. Burayı sıfıra eşitlersek, hadi buna lambda bir diyelim. Lambda iki eşittir iki. Bu şekilde iki öz değerimizi de bulmuş olduk. Burada ikisi birbirinden farklı olan durum, iki öz değer birbirinden farklı ve reel. Farklı ve reel. ikiye iki diferansiyel denklem sistemlerinde karşımıza gelebilme ihtimali olan üç durum vardır. Lambdaların birbirinden farklı olduğu durum ve reel olduğu durum, ikisinin birbirine eşit olduğu durum, karmaşık sayı çıktıkları durum. Üçünde de çözümde dikkat edilmesi ve bilinmesi gereken detaylar vardır. Şimdi buradaki ikisi birbirinden farklı çıkan karşımıza gelebilecek en kolay diferansiyel denklem sistemi sorusuyla karşı karşıya olduğumuzu anladık. Çünkü ikisi birbirinden farklı. İkisi aynı olunca bir detay bilgi var. Karmaşık sayı olduklarında gene başka bir detay bilgi var. Üçünün de çözüm durumları zaten konu anlatım videolarında konuşulmuştu. Burada tekrar vurguluyorum onu. İkinci adım, lambda bir eksi bir için öz değerlerimizi bulalım. Öz vektörlerimizi bulalım. Yanlış söyledim. Eksi biri götürüp burada yerine koyarsak, eksi biri koyduk buraya, artı bir oldu, sıfır. Köşegenlerden yani eksi bir çıkartıyoruz buradaki köşegenlerden. sıfır eksi üç, sıfır. Eksi biri buraya koyarsak üç. Burada x bir x iki ile çarpıp sıfır sıfıra eşitliyoruz. üçe üçlerde yaptığımız gibi bunu genişletilmiş katsayılar matrisi haline getirip uzun uzun çözmeye gerek yok. Burada iki denklem her zaman birbirinin katıdır. ikiye ikiler çok kolaydır. üçe üçlerde problemler olduğu için bunu genişletilmiş bu sıfır sıfırı yanına alıp pivotları bulup serbest değişken, temel değişken onların peşine düşüyoruz. Böyle bir soruda onlara gerek yok. İki denklemimiz var zaten. İkisini de yazalım. Bununla bunun çarpımı eksi üç x iki eşittir sıfır. Bununla bunun çarpımı üç x iki eşittir sıfır. İkisi de birbirinin katı zaten. Yani işin özünde elimizde bir tane denklem var. Her zaman denklemlerden birini atacağız. Kalan denklemimize devam edelim. Bunu çözebiliriz zaten. üçe böldüğümüzde x ikinin sıfır olduğunu bulduk. Ortada x bir ile ilgili hiçbir bilgi yok. x birin sütunundakilerin hepsi sıfır olursa biz öz değer bulma işlemi yapıyoruz. Buradaki x bir x ikiden birisi mutlaka bir değişkene bağlı olmak zorunda zaten. x ikinin sıfır olduğunu kesin olarak bulduk. x biri de ikisi de sıfır olunca x bir serbest değişkendir. x bire A gibi bir harf atarız. A eleman R. Yani x bir ne olursa olsun x iki sıfır iken sonuç hep sıfır çıkıyor. Buradan da x bir x iki e, yazılacak olursa A'ya sıfır şeklinde yazarız. A parantezine alırsak burayı da bire sıfır. Buradan öz vektör eigenvektör bire sıfırdır. Burada tabii ki bu sıfır sıfırı bunun yanına alarak burada pivot oluşturup x ikide pivot var, x bir serbest değişken, onlarla da çözebiliriz. Lambda iki eşittir iki için şimdi başlıyoruz işlemimize. Köşegenlerden bu sefer iki çıkartıyoruz. ikiyi götürüp şuraya koyalım. Burası eksi üç oldu. Eksi üç orası. sıfır. ikiyi getirip koyarsak sıfır. x bir, x iki, sıfır, sıfır. Yine denklemler birbirinin katı. Eksi üç, eksi üç. Bunu sıfır katını alırsanız alttakini veriyor. ikiye ikilerde mutlaka ilk satırla ikinci satır birbirinin katıdır. O yüzden elimizde iki denklem değil bir denklem var. Aşağıdaki sıfır sıfır olanla başlayabilme şansımız yok zaten. Buradaki denklemi alıyoruz. Eksi üç x bir, eksi üç x iki eşittir sıfır. İstediğimiz harfe, istediğimiz bilinmeyene bir harf atayalım. x ikiye bir harf atayalım. A diyelim burada. Dolayısıyla x ikiye A koyarsak e, eksi üç x bir eşittir üç a olur. x bir eşittir eksi a gelir. Buradan da x bir x ikiyi A parantezine çekersek direkt eksi bire bir olur. A eleman R diyelim. Buradaki öz vektörde Eksi bire birdir. Buradaki öz vektörü dediğim gibi ya bir tane denklemi çıkartıp o denklem üzerinden mutlaka bir serbest değişken atayıp çözeceksiniz ya da bunu üçe üçlerde yaptığımız gibi bunu bunun yanına alıp pivotları belirleyerek çözebilirsiniz. Hadi bir tanesini yapayım bari. Konuştuk. Şunu mesela yapalım. Genişletilmişe çevirelim. Eksi üç, eksi üç, sıfır, sıfır aldık sıfır, sıfırı yanına. Burada bir elde etmemiz lazım. Eksi bir bölü üç ile çarptım ilk satırı. bir, bir, sıfır, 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 sıfır. Altını sıfırlayacaktık ama sıfırlayabil zaten sıfır orası. Tek pivotumuz var. x bir basic variable. x iki free variable. Orada pivot yok ikinci sütunda. O yüzden x ikiye bir harf atıyoruz. x ikiye a diyoruz. Oradan x bir artı x iki eşit sıfır olduğundan x iki a'yı koyunca x bir de eksi a geliyor. Bu şekilde devam ediyoruz. Her zaman için ikiye ikide de bu şekilde pivotları belirleyip serbest ve e, temel değişkenleri belirleyip onun üzerinden x bir x iki çıkartarak öz vektörleri bulabiliriz. Ama ikiye ikilerde şunu bilmeniz lazım. Her zaman iki satır birbirinin katıdır. Sadece birinci satırı alıp bir tane değişkene serbest değişken atacaksınız ki burada x iki açık bir şekilde sıfır çıktığı için x biri atamak zorunda kaldık. Burada ise x bir x ikiden hangisini atarsanız atayın doğru olur. x ikiyi atadık. O şekilde yaptık. Şimdi öz vektörleri bulduğumuza göre üçüncü adım diferansiyel denklemin çözümünü yazıyoruz. Xt eşittir C bir çarpı E üzeri lambda bir t çarpı lambda birin eigenvektörü. C iki çarpı E üzeri lambda iki t çarpı lambda ikinin eigenvektörü. Bu iki lambda birbirinden farklı ve e, reel iken e, çözümün yazılışıdır diferansiyel denklem sisteminde. Burada yazalım çözümü şimdi. Xt eşittir C bir çarpı E üzeri lambda birimiz eksi bir eksi t çarpı onun öz vektörü bire sıfır artı C iki çarpı E üzeri lambda iki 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 t çarpı onun öz vektörü eksi bire bir. Sorumuzda başlangıç koşulu olmasaydı soru bitmişti. Fakat başlangıç koşulumuz var soruda. Dönelim şimdi başlangıç koşuluna. X'te sıfır koyunca sonuç sıfıra bir gelecek.
X sıfır eşittir sıfıra bir. E koyalım. X sıfır eşittir t gördüğümüz yere sıfır koyuyoruz. C bir çarpı e üzeri sıfır olur. bire sıfır. C iki çarpı e üzeri sıfır olur. Eksi bire bir. Eşittir bunun sonucu sıfıra bir olacak. Üstteki denklemler, hadi şunu bir daha bir düzgün yazayım. C bir çarpı bire sıfır artı C iki çarpı eksi bire bir eşittir sıfıra bir. Düzgün yazmayınca çok işlem hatası yapıyoruz. Üstteki denklem C bir eksi C iki sıfır edecek. Alttaki denklem C bir gitti. C iki, C bir ile sıfırı çarptığımız için gitti. C iki eşittir. Direkt bir geldi. C iki bir ise bunu getirip buraya koyarız. C bir de bir çıkar. Tertemiz soru bitti. Bu ikisini yerine koyduğumuzda işte diferansiyel denklem sisteminin çözümüne ulaştık. C bir yerine bir koyarsak e üzeri eksi t çarpı bire sıfır. C iki yerine bir koyarsak e üzeri iki t çarpı eksi bire bir. Böyle bıraktığımızda çözümü bulmuş durumdayız. İsteyen burada bu xt, x bir ve x ikiden oluşmakta. x bir t aradığımız iki tane fonksiyon var orada. x iki t onları yerlerine koyabilir. Üsttekiler x bir t'ye eşittir. E üzeri eksi t var. bir ile çarptık. Eksi bir ile bunu çarptık. Eksi e üzeri iki t. x iki t geldi. Biz de bununla bunu çarptık. sıfır ediyor. Bununla bunu çarptık. E üzeri iki t de x iki t. Bizim diferansiyel denklem sistemini sağlayan fonksiyonlarımız da tam olarak bu ikisi. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.